İlk tuhaflık ne zaman dikkatimi çekti? Bir sergi için benim yaklaşık bir 50 fotoğrafa ihtiyacım vardı. Uzaydan çekilmiş gezegenler, dünya, ay, onların durumunu gösteren. Oho dedim, hemen ayarlarım. Fakat orijinal hiçbir resme ulaşamadım. İlk karşılaşmam bu ve o projem rafa kalktı. Anlaşmalar bile yapılmıştı. Peki bu bir, hiçbir zaman orijinal dünya fotoğrafı bulamayacaksınız NASA'nın. Soru basit. Aydan dünya böyle mi görünür? Böyle mi görünür? Bakın hepsi orijinal diye bize söylenen görüntülerdir. Böyle mi görünür? Bu Japonların belli. Ayın yüzeyi animasyon. Bakın yine uzaydan göz alıcı dünya demiş. Böyle mi görünür? Aa, bakın bir tane daha. Yalnız aradaki farkı söyleyeyim. Bakın mesela şurada da yine Japon Uzay Ajansı tarafından çekilmiş. Dünyada atmosfer olduğu için nem oranına göre ay ve güneşi değişik büyüklüklerde görebiliriz. Ama ayda atmosfer yoktur. Hep aynı görmemiz gerekir mi? Ben soru olarak soruyorum. Yani bunu ODTÜ, Boğaziçi'yle de konuştuk ama verecekleri bir cevap yok. Her biri bir farklı. Bakın yine Japonlar çekmiş. Yakındır uzaktır falan demeyin. Zaten mantığı görüyorsunuz. Peki şimdi gelelim zurnanın zırt dediği yere. Bakın bu da Çinlilerin çekimi. Zaten gerçek toprak kullanıyorlar ama üstlerindeki cihazlar sahte. Japonlarıyla farkına bir bakın. Japonların zemin, bakın Japonların zemin animasyon. Hemen bilgi vereyim. Ayın çapı 3400 kilometre, dünyanın 12.700, yani yaklaşık çap olarak 4 kat. Hacim olarak da 50 kat büyüklük var. Yani biz ayı gördüğümüzün mantık düz matematik yaparsanız 4 kat büyük bir ay görmemiz gerekiyor. Bakın şu orijinal fotoğraf diye gözüküyor. Şu aydan dünya böyle o kadar küçük gözükür mü? Bakın bu orijinal uzaydan çekildi deniyor. Ayın karanlık yüzü diye yaptılar. Peki bakın büyütüyorum. Ve şu ayın kenarındaki yeşillikleri fark ediyor musunuz? Peki bunun daha kaliteli bir resme gidelim biz. Bakın kozmik anafor. Hatta düz dünya ile ilgili de bir paylaşımları var ama komik olan düz dünyacılar her şeye cevap verebiliyorlar diye başlıyor şeyleri. Bakın oradan ben direkt orijinal fotoğrafa geleyim. Bakın geçtiğimiz yıllarda Deep Space Climate uydusu tarafından çekilen fotoğrafta ayın arka yüzü ve gezegenimiz bir arada görünüyor. Fotoğrafımız bu. Şimdi büyütebiliyoruz bunu. Şu yeşilliği görüyor musunuz? <laughs> Ya bir de ilginç tarafı şu. Ay hani pasparlaktı. Karanlığı görüyor musunuz? Peki dünyada şu iki tane göz ve ayı burun olarak düşünürseniz bir palyaço ve aşağıya da bir tane somurtan ağız çizdiklerini görebiliyor musunuz? Ve gerçekten de insanlar uzaydan hiçbir tane orijinal görüntü yokken bunların uzayda sağa sola fink attıklarına inanıyor.
Don't you want somebody to love? Don't you need somebody to love? Wouldn't you love somebody to love? You better find somebody to love.